Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Balıkesir Erdek'teki çelik ev inşaatımızdan böyle bir manzarayla başlayayım anlatmaya istedim bugünkü faaliyetlerimizi. Böyle güzel bir gökkuşağı çıktı. Güneşle yağmur aynı anda olunca bu böyledir zaten. Normal doğa kanunu gereği. Eskiden de hortumu tutardık güneşte. Küçük böyle gökkuşakları çıkarırdık. Evin önünde falan böyle sulama yaparken. Bu da öyle bir şey oldu. Evet, mutfağımızın seramiğini döşedim. Dün kuru şapını çekmiştim. Üzerine şerbetini verdim sabahtan. Sonradan da böyle şerbetli bir harç ile güzelce bunları da yerine yerleştirmiş olduk. Banyonun hazırlığını yaptım. Yarına banyo duvarlarına başlamak istiyorum. Buranın bu taraftan arka tarafa doğru. Burada yerimiz müsait olduğu için fazla da oynatmadan, yani şu kapının önünden arka tarafa doğru 2 santim meyil verdik. Bu bazı yerde zor şartlarda 1,5 santim, 1 santim, yani ne olursa, nasıl çıkarılabilirse, yani suyun bu tarafa yönlenmemesi için ne kadar verilebiliyorsa o kadar ve böyle rahat yerlerde de 2 santim veriyorum. Yeterlidir. Yani çok fazla bir şey aramaya gerek yok. Çünkü duşakabin montajı var, klozet montajı var. Çok da böyle bozmamak lazım. Odanın derzlerini, şerbetini verdik. Bunu da kurumaya terk ettik. Yarın üzerini koruyup malzemelerimizi koyacağız. Bu odayı boşaltıp bu odanın hazırlığını yapacağız çünkü. Salonun seramiğini tamamladım. Gün içinde mutfaktan önce. Burası da tamam artık. Buranın da yarın muhtemelen derzini vermesek de yarından sonra veririz ama hafta sonuna yetişecek kısmet olursa. Evet, yani inşaatımızdaki faaliyetlerimiz bunlar. Dünkü videoma olumlu güzel yorumlar geldi tekrar. Onu da dillendirmek istiyorum. Video çekme, aboneliklerle beğeniler, yorumlar konusunda biraz yardım talebinde bulunmuştum. Bununla ilgili uygulama videolarının daha bizi başarıya götüreceğini, yani izlenmeler noktasında yani daha faydalı olacağı söylendi bazı arkadaşlar tarafından. Kesinlikle katılıyorum. Ama daha önce de dediğim gibi yani bu baştan sona yaptığım Proje videom izlenmedi. Onunla ilgili biraz canım sıkılmıştı. Sağlık olsun, ne yapalım yani, bir tane daha hazırlarız. Öyle deneriz olmazsa. Bugünkü faaliyetlerimiz bunlardı. Uygulama videosu bugün çekemedim. Çünkü o kadar acele ettik ki hiç fırsatımız bile olmadı. Yani telefonun nerede olduğunu unuttuk. Ses geliyordu bir yerlerden. Telefonu aramaya başlıyorduk. Çünkü bayram yaklaşıyor. Zamanlama, yani iç işlerimizi yetiştirme konusunda bir tarih, bir takvim var. Aşağı yukarı kafamızda oluştu. Onu da ilerleyen zamanlarda göreceğiz ne kadar uyup uymadığını. Burada bir hava şartları veyahut da sıkıntısı bizi geride bırakacak durumda değil tabii ki de, ama bizim çalışma performansımız olabilir. Ne bileyim, hani işin zorluğu, kolaylığı, mesela bu malzemeyi döşerken aşırı derecede zorlanıyoruz. İnşallah bakalım, bir odayla koridor kaldı. Elimizden geleni yapıyoruz yani düzgün düşürmek amaçlı. Onun için biraz bu yönden gecikmelerimiz olursa olur, yoksa ama yine de yetişeceğiz kısmet olursa. Hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, burası da Büyükova'dan bir ilerideki koy. Burası da Doğanlar sahili. Böyle iskelesi var. Güzel bir gün batımı. Bakın kayıklar, motorlar var ileride. Biz de buraya ekmek, bir de Seyfo kardeşimin ihtiyaçları var. Onları almaya geldik. Şöyle bir gösterelim. Böyle çok şirin, yukarıdan bakıldığı zaman da böyle tertemiz denizi olan, böyle dalga kıranı olan, sakin, çok şahane bir yer burası da. Büyükova da çok güzel ama burası da çok güzel. Böyle irili ufaklı, yerleşimi olan olmayan bir sürü koylar var. Bunu da sizinle paylaşmadan geçmek istemedim arkadaşlar. Yani hakikaten çok güzel bir manzara değil mi sizce de?